Herkese merhabalar. Ee, bugün yine bir arbequina bahçesindeyiz. Ee, bu bahçenin danışmanlığını yaklaşık bir yıldır yapıyorum. Bu bahçe iki bin yirmi dört Mayıs'ında e, dikimi yapıldı. Şu anda daha bir yaşında değil. Ee, size arbequina e, zeytin bahçesi yapılır mı ve yapılamaz mı, kaça kaç yapılmalı, e, yapılırsa ne gibi faydaları, zararları olur diye bir video çekmek istedim. Şimdi e, ben size tekrardan e, bahçenin durumunu göstereceğim. Bahçe günden güne büyüyor, sürgün atıyor yani <laughs> değişik bir şekilde. E, kış olmasına rağmen hava sıcaklarının e, bir ile yedi derece arasında olmasına rağmen e, bu soğukta arbequina zeyt, arbequina fidanı yani zeytini e, sürgün atıyor. Yani sürgün atıyor ve e, bahçede de oluş kendisini göstermeye başladı. Mayıs ayında dikimi yapıldı bu bahçe. Yani size buradan tekrardan diyorum, iki bin yirmi dört Mayıs ayında bu bahçenin dikimi yapıldı. Çünkü neden bunu tekrardan size aktarıyorum derseniz de e, bir sürü e, e, insanlar e, YouTube'daki videolarımı izleyince yok kardeşim işte bu bahçe dört yaşında, beş yaşında, işte üç yaşında değil, iki yaşında değil diye e, bazı yorumlar geliyor. Bunu üstüne basaraktan söylemeye çalışayım. iki bin yirmi dört Mayıs ayında dikimi yapıldı. Ve size şu anda da e, ağaçlarda göster- göstereceğim birazdan. İşte bu bahçe iki bin yirmi dört Mayıs ayında dikimi yapıldı. Şu anda Çanakkale'de hava sıcakları e, dört beş derece civarında ve bu sıcaklarda bile, bu soğuklarda bile zeytin sürgün atmaya başlamış. Uçlardan sürgünleri görebiliyorsunuz. Bu bahçe bir buçuğa dört aralıklarla yapıldı. Ee, başında ve sonunda bu bahçenin yaklaşık sekiz metrelik, sekiz metre en başta, sekiz metre en sonunda e, aralıklar var. Bu aralıklar da makineli hasat için yapıldı. Bu aralarda ve sonda ve başta sekiz metre bırak, bırakıldığı zaman burada makine istediğimiz gibi, makineyi istediğimiz gibi döndürebildiğimiz için de burada e, dikim planlaması ona göre yapıldı. Şimdi ağacın durumuna bakar mısınız? Bu fidanlar e, dikimi yapıldığı zaman ben hemen size bir e, bunlar kurudu. Bunlar kurudu, tekrardan dikimi yapıldı. Yaklaşık bu civardaydı. Bakın. Bak, toprak bu kadar, yaklaşık on beş yirmi santim civarındaydı. Ama şu andaki durumu görebiliyorsunuz aslında. Bahçenin sürgün mekanizması, bitkinin sürgün mekanizması in, in, inanılmaz şekilde bir, bir artıyor.
Şu anda bu bahçe daha bir yaşında değil. Bir yaşında olmadan bu halde. Arbequina bahçesi yapılır mı yapılmaz mı diye çok soru geliyor. Eğer e, suyunuz varsa ve e, iklim şartlarınız buna müsaitse arbequina fidanı eksi ona kadar dayanıyor. Yani eksi onun aşağısında da e, bence duramaz. Eksi onlar da artık e, e, bulunmaz bir sıcaklık diye düşünüyorum. Çünkü bu, bu soğuklar artık bir daha gelmez. Eksi on iki on üç olmaz. Soğuğa karşı da biraz daha dayanıklı. Suyu çok seviyor. Sürgüne bakar mısınız? Bakın. Sürgün atıyor. Bu soğukta sürgün atıyor ağaç. Ha, tavşan da. <laughs> Bu soğukta bahçe sürgün atıyor. Ee, bunun temel sebebi de hem ağacın genetik durumu hem de beslemeden dolayı. Biz burada hem yapraktan hem de damlamadan bir sürü uygulamalar yaptık. Bu uygulamanın sonunda bu, bu hale geldi. Yaklaşık kaç ay, kaç ay, dokuz aylık, dokuz on aylık gibi e, fidanlar, fidanların e, toprakla buluşması. Sürgün mekanizması inanılmaz güzel. Onun dışında iyi bir, e, eğer iyi bir besleme, besleme yaparsanız, e, budamasını iyi yaparsanız çok iyi bir şekilde büyüyor. E, iki buçuk üç yaşından itibaren burada ekonomik olarak kazanç sağlamaya başlarsınız. Bir meyve bahçesi için iki buçuk üç yaşı bayağı bir güzel bir yaş. Yani iki buçuk yaşından itibaren, yani bu sene değil de iki bin yirmi altı yılında bu bahçe bu bahçede yavaş yavaş hasat olmaya başlayacak. Yani bu bahçe iki bin yirmi altı yılında e, hasada hasada gelecek ve hasat yapılacak bu bahçede. Şimdi e, geçen gün e, İspanya'dan bazı teknik mühendisler gelmişti. Artık dikim aralıklarını e, beşe bir nokta yediye çıkarmışlar. Yani çok sık olmasını istemiyorlar. Bir de ağacın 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 dik büyümesini dik büyümesini istiyorlar. Dik büyüdüğü zaman da burada hem hasat olarak hem hasadın daha iyi yapılmasını sağlar. Hem de bitki burada yana atıyor ve yukarı gittiği için de iyi bir şekilde zeytin almanızı sağlayacak burada. Şimdi arbequina bahçesi yapılmak, yani arbequina bahçesi mantıklı mı? Yani bence mantıklı. Eğer suyunuz varsa, toprağınızın toprağınıza iyiyse ve zeytin dikmek istiyorsanız bence arbequina bulunmaz bir nimet. Neden derseniz de çok hızlı büyüyor. Yani en güzel taraflarından bir tanesi bu. Sık dikime uygun makineyle hasat yapabilirsiniz. Burada en büyük sorunlardan bir tanesi işçilik.
Yani şu anda e, Çanakkale'de geçen sene bir işçi yövmesi neredeyse bir buçuk liraydı. Bir buçuk, iki, bir buçuk bin yedi yüz lira civarındaydı. E, iş, işçiliği az. Neden? Çünkü makineli hasat yapılıyor. Onun dışında met, e, dönüme düşen ağaç sayısı çok fazla. Oradan bir kazancınız olabilir. Bir de güzel bir çeşit. Yağ da kaliteli. Yağ biraz acı. Asit, asitlik derecesi e, düşük. E, onun dışında yaklaşık e, yani altı kilo, altı kiloda bir, yedi kiloda bir yağ veriyor. Bunun ortalaması bu. Yani bundan siz üç kiloda bir yağ alamazsınız. Arbequina bahçesindeki bir zeytinden üç kiloda bir zeytin alamazsınız. Yani bunu bence kim diyorsa size yalan konuşuyordur. Beslemeyle bunu biraz daha arttırabilir misiniz? Evet. Ama o söylediğiniz raddeye getiremezsiniz. Yani bu bitkinin de bu ağacın da belli bir skalası var. Belli bir yoğunluğu var. altı yedi kiloda bir zeytinyağı verir. Zeytinyağının asit asidik derecesi bayağı bir düşük. Yağ kaliteli. Yağ biraz acı, evet. Ee, ben de bunun farkındayım. Acı. Ama e, insanlar artık ya, insanlar arbequina yağını sevmeye başladı ve e, piyasada da çok da tutulan bir yağ ve diğer bizim yağlara göre biraz daha pahalı. Ya ben bunu sahada izlediğim deneyimlere göre bunu size söylüyorum. Diğer yağlara göre biraz daha pahalı. Aldığınız verim de daha yüksek. Yani arbequina dikim yapabilirsiniz. Eğer toprak yapınız buna uygunsa. E, dikimi e, dört metreye bir nokta yedi, bir buçuk şeklinde diki, dikim yapabilirsiniz. Bence mantıklı yapabilirsiniz. Eğer çok küçük bir bahçeniz var. Ya ben kardeşim benim iki dönüm, üç dönüm bir bahçem var. Ben bunu makineyle toplayamam, elle toplayacağım. Elle toplayacağım derseniz de bence benim size önerim beşe üç ekin. Yani benim Çanakkale Kösedere'de Erdoğan Yüksel diye bir çiftçim var. Erdoğan abinin hatta, hatta kanalımda videolar da var. Ee, bu adam yaklaşık dört dönümle başladı. Ondan sonra otuz dönüme kadar çıkardı şu anda. beşe üç dikimi yaptı. İlk önce dört dönüme. Ee, geçen yani bu sene iki bin yirmi dört yılında ağaç başına yaklaşık kırk beş kilo zeytin aldı. Yani kırk, bir ağaçtan kırk beş kilo zeytin aldı. Yaklaşık dört dönümden on ton zeytinyağı aldı. dört dönüm yerden on ton zeytinyağı aldı. Ve yaklaşık yani yedide bir de bulun işte. Eğer küçük bir araziniz varsa ve arbequina cinsi zeytin çeşidi, zeytin fidanı ekmek istiyorsanız beşe üç yapın. Çünkü siz bunu elle toplayamayacaksınız. Makineyle toplayamayacaksınız. Elle toplayacaksınız. Elle toplay toplayacağınız için de daha iyi. Hem yana atar, hem toplaması iyi olur, hem de ağaç, ağaçtan alabileceğiniz verim, zeytin miktarı artar.
Ona göre dikimlerde ona dikkat edilmenizi ben size öneriyorum. Yani küçük bir bahçeniz varsa beşe üç yapın geçin. Çok da fazla, yani çok fidan, çok zeytin değil değil. Siz bunu makineli şekilde yapmayacaksınız. Makineli hasat yapmayacaksanızsa beşe üç bence çok ideal. Evet, ha makineli hasat yapacaksanız, ya kardeşim benim yirmi dönüm yerim var. Şimdi burası yaklaşık kırk dönüm. kırk dönümlük bir arazi. Ve burada dörde bir buçuk metre dikimi yapıldı. Bu şeye göre, makineye göre yapıldı. Evet, makineye göre yaparsanız da dörde bir buçuk, dörde, dörde bir nokta yedi yapabilirsiniz. Bu ağaçlar çok hızlı büyüyor ve bu ağaçlar bodur değil. Yani size e, bunu söyleyeyim. Arbequina cinsi zeytin bodur ağaç değil. Siz bodurluğu nasıl yaparsınız derseniz de budamayla bodurlaştırma yapabilirsiniz. Yani bu zeytin bodur değil. Yani bize evet, yani bodur zeytin diye e, daha önce söylediler. Ya bu zeytinin bodur olma şansı yok. Yani bakar mısınız? Mayıs ayında dikimi yapıldı bunlar. Bunlar iki bin yirmi dört Mayıs'ın dikimi. Yani bu zeytinlerin bodur olduğunu düşünüyor musunuz? Ve ya sürgünlere bakın ya. Size sürgünleri göstereyim. Bak sürgünleri göstereyim. Kışın bile sürgün atıyor. Doğru beslemeyle kışın bile sürgün atıyor bu e, zeytin, zeytin fidanı, zeytin cinsi. Ama çok güzel bir bakım istiyor. Bunun en büyük sorunlardan bir tanesi zeytin fidan tırtılı. Yani zeytin fidan tırtılını bu sene yenmekte biraz zorluk yaşadık. Havalar soğuk olmasına rağmen ölmüyor. Çünkü doğal dengeyi bozduk. Ee, doğal dengeyi bozduğumuz için de devamlı ilaçlı mücadeleyle burada mücadele sağlıyoruz. Ha, başarılı oluyor muyuz? Evet, oluyoruz. Ee, zeytin fidanları iyi mi? Çok iyi. Çok beğeniyorum. Bu bahçe günden güne artıyor. Günden güne bu diyor. Büyüyor. Bunun temel nedeni de bakım. Yani ben diktim. İşte su yok, su taşıyacağım. Taşıma suyla da değirmen dönmüyor. Yani ben bunu size buradan da söyleyeyim. Hiç taşıma suyla, eğer suyunuz yoksa bu zeytin, zeytini dikmeyin. Suyunuz varsa dikin. Hiç boşu boşuna kendinize bir sorun çıkartmayın. Yani size buradan bunları söylemek istiyorum. Hava şu anda çok soğuk. Ee, bu bahçede soğuklara karşı nasıl bir çözüm aldık derseniz de ben bu bahçede daha bordo bulamacı kullanmadım. Yani bordo bulamacı daha bunu attırmadım. Bu da ne attırdım derseniz de e, kışa giderken bir sistemik bir sıvı bakır attırdım. Bir azot, şey, fosfor, potasyum ve potasyum fosfitli bir ürünü attırdım. Bir de kombi uygulaması yaptım. İzelementle. Yaptığım bu uygulamanın amacı ne, ne derseniz de soğuklara karşı ben burada bitkiye oluşan sürgünlerin kalınlaşmasını sağladım aslında. Yani biz burada yeni sürgünlerin hücre yapılarını, hücre dokularını daha fazla arttırarak sürgünlerin sertleşmesini sağladık. Hem burada soğuklara karşı Hem burada soğuklara karşı bir dayanıklılık elde etti, hem de havaların sıcak olmasından sonra inanılmaz şekilde de burada sürgün atacak. Ya bordo bulamacı burada soğuğa karşı bir çözüm mü? Değil. Yani siz bitkilerinizi ve fidanlarınızı bordo bulamacı ile soğuğa, soğuğa karşı önleyemezsiniz. Siz ağacınızın metabolizmasını, bağışıklık sistemini ne kadar güçlendirirseniz, ağacınız ne kadar sağlıklı olursa soğuklara karşı da o kadar daha dayanıklı olur. Heh, bakın. Yani eğer boş bir araziniz varsa ve e, toprak yapısı olarak da zeytine uygunsa bence yapılması lazım. Ama Tarım Bakanlığı'nın yeni yayınlamış olduğu bir yasa tasarısına göre, yasaya göre arazilerde yüzde altı ve eğimin alt, altında şu anda e, herhangi bir şekilde meyveciliğe izin verilmiyor. Bence bu da doğru. Çünkü e, düz tarım arazilerinin biz burada zeytin yaparsak bize diğer bitki çeşitleri lazım. Domates de lazım, biber de lazım, buğday da lazım. Yani kısa, kısa, lafın kısası bu. Burası iki bin yirmi dört Mayıs dikimi. Ve fidanların durumu da bu. Kış olmasına rağmen sürgün atıyor. Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Eğer sorunuz, bir soru ve görüşünüz varsa, söylemek istediğiniz bir şey varsa da bana mesaj olarak ve yorum olarak da yazabilirsiniz. Bir de en son olarak da budamaya geleyim. Bu bahçede daha budama yapmadık. Çünkü çok soğuk. Soğuklarda da budamanın gereği yok. Mart ayında budama yapacağız. Bunlar daha fidan. Yani ben biz fidanları niye budayalım şimdiden? Gerek yok. Zamanımız var. Daha Mart ayını bekleyeceğiz. Ben Mart ayında da güzel bir budama yapacağız. Tekrardan o budama videosunu size paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.